Evet arkadaşlar, yeni bir pubg Lite videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atamıyordum. Şimdi güzel bir video olacak. Bu videoda inşallah e, bir win alacağız. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. M iki yüz kırk dokuzu genelde çok severler ama ben hiçbir şekilde ben bu silahı sevemedim bugüne kadar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, buradan Milta'ya atlayalım. Milta'yı temizleyip e, Pochinki'yi uzaktan bir e, pusu kuralım insanlar orada. Çok güzel olacak şimdi. İyi bir taktik uygulayacağım bunları. Evet. Binden atlayalım bakalım. Şimdi adamlardan önce ineceğiz arkadaşlar. Her zaman binden atlayın. Ee, binden atlarsanız eğer e, adamlardan önce inersiniz. E, yüz elli metre kala çakılmanızı tavsiye ediyorum ama bu konuda. Sakın iki yüz metrede üç yüz metrede çakılmaya çalışmayın. Şimdi şöyle çakıldık mı aşağıya? Böyle kendinizi bırakın. Evet, bakın. Bakın şimdi. Şu an önümde inen yok. Varmış la. Yani bunda da bir şey vardır arkadaşlar. Çünkü şu anda pubg Lite üzerinde bayağı hile var. Çok öyle böyle değil. Hile durumu çok fazla. Yani gerçekten pubg Lite, pubg Mobile şöyle ağzına otursun. Oturmadı biliyorum. Sorun yok. Adam var önümde.
Biz var. Şöyle biraz beş elli altı lazım. İki seviye yelek çok güzel oldu. Evet, şuradan çatıya çıkalım bir bakalım. Neredesin genç adam? Neredesin genç adam? Bakalım buralarda birileri mi var? Yok. Hmm. İlerlemem lazım. Aa, şuradaymış. Daha demin baktım, açmış kapıyı. Kapalıydı daha demin kapı. Şimdi de açmış. Uyanık. Burada bir kişi var. Dur bakalım. Çatıdan alabilir miyim onu acaba? Deneriz. Boost bulamıyordum şimdi. Boost'tan çok. Hiçbir şey yok. Bir fake atsak mı ya? De fake atacağım adama denerim. Korktu. Oo. Şu an beni gözlüyor. Bu biraz kötü oldu galiba. Kusura bakma dostum. Şöyle ilerlersek çok güzel olacak. Aa. Orada da bir şeyler var. Boostumuz az. Bir tane kullanıp yerdekini alabiliriz. Şunları da bir an önce benzinlikleri kullanmam lazım. Kaç tane benzin kullanmam bir bakalım. Kullanmam lazım. beş tane. Tamam, çok iyi. Şöyle bir bakalım, bir dolanalım buralara ya.
T K S'li adam işte oydu herhalde. Şu an öldürdüğüm adam. Bu sıkıp duruyordu. En sonda kendi kafasına sıkmasına yardımcı olduk adamın. Şurada vurduk adamı. Mantıklı davranıyor. Kapıları açıp kapatıyor. Kimsenin girdiğini görmemesi için. Vallahi ben onunla oyalanamam. Oo, üç seviye çanta bak, bu bana çok lazımdı şimdi ya. Evet, şarjör çok güzel. Adamın zaten kaskını yemişim. Şöyle buralarda bir araba olması lazım. Hayır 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 hayır. Oo. Ahmo Baştürk. Ahmet Baştürk yani. Hmm. Kusura bakma dostum, yani bir şansın vardı, onu da değerlendiremedin. Ayağımın altına kadar işaret fişeği getirdiğin için de teşekkür ederim. Ha. Yerde basarız. Şöyle bir fişeği atayım. Aa, aynı adam geldi. Daha demin vurduğum adam. Araba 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 araba. Şöyle bir bakalım neyi var. Aa, çok güzel. Ayağıma kadar getirmiş. Allah razı olsun ya, bu kadar da düşünceli. Oo, doldurdu beni vallahi. Şöyle sekiz x kullanalım. M yirmi dördü severim sekiz x'te. Benzin taşısaydın da bir tane insan benzin taşır. O kadar da aç gözlü olma kardeş. Biri geçti motorla ama nereye gitti bilmiyorum.
Oha! Fena geçirdi. Kardeş bu kadar da öküz gibi vurulmaz ki ya. Evet. Yeleğimin içine ettim be. Ha, otomatik mi? Sorun yok otomatiğin varsa. <clears throat> Hmm, uzakmış ya. Burada güzel bir birincilik yakışır bize, değil mi?
Uh-oh.
Gelme, gelme. Ağır vallahi ağır gelme.
Sıyırdı. Of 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 of. Ya. Adamın buggy sürme hevesini bitirdim ya. Bir daha buggy sürmez herhalde. Az buçuk drop yiyorum. Orada adam var. Beni gördü. Vay be. İyi vurdun ama sen değdin. Vururken yedirmen lazım kardeş. Herhalde kafa çıkartamıyorsun ha. Arkası çok sıkıntı ya. Buradan eğer çıkamazsam. Oo, çok fena yedim. Çok fena yedim. Bir vuruş vurdu bana, tam kafama değdi. Gerçekten çok kötü oldu. Etrafta birileri var. Ama göremiyorum maalesef. Lan! Motora değdi. Oo! Karavana sen. Ben sana gitmene izin vermiştim ama böyle oldu diye. Neyse. Şurada bir sıfır kask aldık mı? Oh! Tadından yenmez herhalde.
Yazık oldu adama ya. O ne lan? Beni gördü. Beni gördü. Şu anda çok tehlikeli bir durumdayım. Gördü beni. Bir tane vurdu. Ben de onu görmeyeyim ama. Vurup vurup duruyor. Bu adamı ben reportlarım. <sighs> Temiz olduğunu düşünmüyorum. Neyse, güzel bir oyundu arkadaşlar. Ee, inşallah ileriki videolarda daha güzel bir oyunlar gerçekleştireceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.
De देखने कारण।